Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Herkese selamlar. Kingsman hoş geldiniz arkadaşlar. PES Mobile müzayededen istediğim oyuncuyu alıyorum serisiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz Galatasaray'ı tamamlıyoruz arkadaşlar. Şu ana kadar Falcao ve Feghouli'yi kadroya kattık. Bugün büyük gün çünkü Fernando Muslera'yı da katacağız bugün arkadaşlar. Galatasarayların beklediği gün bugün. Fernando Muslera'yı kadromuza katacağız müzayededen arkadaşlar. İnşallah bir an önce iyileşir de gerçekte de kaleye geçer diye umuyoruz arkadaşlar. Şimdi ben müzayededen yeterli sayıda gereken yetenek avcılarını aldım arkadaşlar. Bize lazım olan, Muslera için lazım olan yetenek avcılarını müzayededen aldım. Şimdi burada birleştireceğiz. Burada arkadaşlar şimdi Uruguay ile Galatasaray'a bastığım an, hatta göstereyim. Hatta şöyle olsun bir dakika. Şu an Muslera'yı görüyorsunuz. Muslera'yı gördük. Ha, bir de şeyi gösterecektim ben. Uruguay'da şöyle bir şey var. Bir de şey var bizden. Saracchi var arkadaşlar. Saracchi nerede? Saracchi, Saracchi. Saracchi, Saracchi kaç gücündeydi o? 76 gücündeydi değil mi? Saracchi, Saracchi neredesin? Heh. Saracchi gördüğünüz gibi. Yani şimdi Saracchi olmasa arkadaşlar çok rahatlıkla Fernando Muslera'yı şey yapabilirdim, açabilirdim. Ama Saracchi de olduğu için şöyle göstereyim hatta. Şimdi Uruguay'ı seçtim ya. Şimdi Galatasaray'ı seçtiğim anda arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. İkisi geliyor. Hani ikisi geldi mi sıkıntı. Hani 5 yıldızı Uruguaylı'dan hani gümüş top çıkarmak kötü olur şimdi. Sadece Muslera'yı çıkartmak için ne yapmamız lazım? Galatasaray'ın 4 yıldızlı olması lazım. Galatasaray kaç yıldızlı? 3 yıldızlı. Yani şimdi 3 yıldızlı olduğu için ikisi birden geliyor. 4 yıldızlı olması lazım. Çünkü Muslera sarı top. Muslera'yı çıkartmak istiyorsak bunun da 4 yıldız olması lazım. Ben bunu arkadaşlar kaç bin GP harcadım? 60 bin mi ne harcadım? Çok fazla yükleniyorlar gerçekten. Yani 4 yıldızlısına 100 bin GP veren var abi. 4 yıldızlı yetenek avcısına Galatasaray'ın. O yüzden ben de Galatasaray yetenek avcısını almıyorum ama Muslera'nın yetenekleriyle çıkartmaya çalışıyorum. Mesela şimdi Muslera'yı nasıl çıkartacağız? Muslera'yı bu sefer 3 yetenek avcısı kullanacağız arkadaşlar. Şimdi Uruguay'ı seçtik değil mi?
Kaleci farkındalığını da seçiyorum arkadaşlar. Bu sefer ne olacak? Bak. Bak ne olacak, iyi izle. Gördün mü? Uruguay'daki bütün kaleciler geldi. Peki ben şimdi Muslera'yı almak istiyorsam ne yapmalıyım? Muslera'yı almak istiyorsam Galatasaray'ı da seçeceğim. Bu sefer kaleci farkındalığını seçtiğim için arkadaşlar Saracchi gelmeyecek. Bu şekilde alabilirsiniz. İsterseniz şöyle yaparsınız. Böyle daha karlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü kaleci farkındalığına ben 17.000 GP verdim. İkisi 70.000'e yakındı işte. Ama normal mesela 4 yıldızlı Galatasaray'ın yetenek avcısını almaya kalksanız 100.000'e yaklaşıyor arkadaşlar. Hatta kolay da bulunmuyor çünkü ya gerçekten millet çok fazla rekabet oluyor yani. Çok fazla rekabet oluyor bu yetenek avcılarında arkadaşlar. Beşiktaş'ın da olsun, Fener'in de olsun, Galatasaray'da daha fazla zaten de. Şimdi artık çıkartacağız ve kadromuza katacağız arkadaşlar. Fernando Muslera hoş geldin. Kadroyu derinleştiriyoruz giderek. Fernando Muslera çok gerçekten başka bir efsane. Herhalde heykeli yapılır diye düşünüyorum <laughs> Fernando Muslera'nın. Fernando Muslera geldi arkadaşlar. Bravo Fernando. Kadromuza geçeceğiz şimdi. Fernando'yu çıkardık. Bravo, çok güzel oldu. Fernando Muslera. Gördüğünüz gibi kadroda Falcao var. Falcao gidebilir diyorlar. Belki de gider, gitmez bilmiyorum ama büyük ihtimal gidecektir çünkü doğru düzgün maç oynayamadı. Tabii ki Cagney'i de çıkartacağız. Belki yeni transferler gelirse onları da çıkartırız arkadaşlar. Hiç problem değil. Evet, Fernando Muslera hoş geldin. Fernando kaleye geçti. Üçledik. Yani ne oldu? Bütün Galatasaray'daki sarı topları çıkartmış olduk değil mi? Evet, sarı topları çıkartmış olduk arkadaşlar. Bundan sonra da Belhanda'yı ya da Etobo'yu çıkartabiliriz. Belki savunmadan biri olur. Videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.